Arkadaşlar Muaz radıyallahu anh bak şimdi rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Bak burasını iyi dinleyin. Allah için söylüyorum burayı yine. Çok önemli burası. Çok çok önemli. Diyor, sizden biri cuma günü insanların boyunlarını çiğneyerek ileri geçerse, insanların boyunlarını çiğneyerek ileri geçerse, bu adamı biliyorsunuz değil mi hepiniz? En son gelir, böyle geçer. Sanki beyefendi olimpiyatlarda yüzüyor. Omuzu iter, onun kolunu iter, bir dakika babacığım der. Bir de genelde bunlar kumaş ve gömlekle gelir. Tertemiz gelir. Sanki iş görüşmesine gelmiş, imamla iş görüşmesi yapacak adam. En arkadan gelir, en son gelir, onu yarar, bunu yarar, şunu yarar. Bir bakarsın herif en arkadan en öne geçer. İşte bu adamlar. Diyor ki, o kişi diyor cehenneme gidenlerin kendisini çiğneyeceği bir köprü görevi yapar. Allah Celle Celle onu diyor cehennem üzerine bir köprü yapacak. Cuma günü böyle insanları yara yara önüne gidenler. Ne yapacak? Erken gel abi. Sahabeler perşembe gecesinden geliyordu cuma namazı için be kardeşim ya. Beni konuşturacaksın. E çalışıyorum. E abi erken gel. Cuma günü de yemek yeme. Yemek yemeden olur mu kardeşim? O zaman konuşmayacaksın. En arkada köşede kılacaksın abi. Zaten adam ne yapıyor? Ayakkabısını da yanına koyuyor. Selam veriyor. Ayakkabıyı alıp kaçıyor adam. Sanki imamdan alacaklı yani adam, imam onu kovalayacak. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bir adama dedi seni dedi insanları çiğnerken gördüm. İnsanları çiğnerken gördüm. Her kim bir Müslümana eziyet ederse o bana diyor eziyet etmiş olur diyor. Bana eziyet eden Allah'a eziyet etmiş olur diyor. Hadi bakalım. Cuma günleri milleti yara yara giden takvalılar. İmam efendiler uyarsın abi. İmamlar uyarsın bu konuda. Söyleyin abi, tanıdığınız imam varsa uyarsın. Kardeşim arkadan geliyorsan arkada kal. Milleti ezme. İmam efendi de ne yapacak abi? Şeye yakın abiler biraz toparlanalım, cemaat şey yapalım. <coughs> Uyarsın yapsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hayvanın otu yedi gibi mescitte dünya kelamı konuşmak sevapları bitirir. Hem vallahi hem billahi. Bak bir tane imam efendi vardı. Herif pamuk gibi ya. Gerçekten tanıdığım böyle en mülayim imamlardandı. Korona zamanı böyle saflar böyle ayrık ayrık yapılırken üst kata kaldık. Çünkü çok şey oluyordu, boşluk yapıyorlardı. Abi yemin ediyorum arkamda bir tane adam hem vallahi hem billahi hem tallahi. Sokakta nasıl bir insan bağıra bağıra konuşursa öyle konuşuyor camide ya. Bak abartmıyorum size ya. Öyle işte ne yapalım biz de işte geçen gün diyor oturduk diyor arkadaşlarla konuşuyoruz. O dedi işte gel. İmam bak hayatta yapmaz ha imam. Adam bildiğin sohbeti kesti. Ya dedi Allah rızası için bir susun dedi ya. Herif bildiğin ya muhabbet ediyor, sohbet ediyor ya. Lan oğlum hiç mi edep yok, hiç mi ahlak yok sizde ya? Abi Allah için uyarın. Ama hutbedeyken uyaramazsın. Hutben bozulur.
Cuma'nın öncesinde olursa unutmayın. Nereden ne? Bak konu konuya açıyor arkadaş. İnan bugün sohbete giremedik daha ya. Her kim bir ilim meclisinde, ölünün yanında, kabristanda ezan okunurken, Kur'an okunurken dünya kelamı konuşursa kırk senelik sevabı silinir. Hadi bakayım konuş. Hadi bakalım. Abi biz mezarlıkta gülen adam gördük ya. Ya adam defnetti, döndü arkasını gülüyor. Lan ibret alsana sen, kafayı mı yedin sen? Conta mı yaktın ya? Sohbette konuşulmaz. Hoca sohbet verirken konuşulmaz. Dinlenir. Konuşacaksan çık kapıda konuş kardeşim. Burası kahve değil. <coughs> Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Sabah namazını kılmak için karanlıklarda erkenden mescitlere gidenler kıyamet günü nurdan minberlere kavuşacaklardır. Allah Allah. Herkes dehşete kapılırken onlar diyor hiçbir dehşet görmeyeceklerdir. Allah Allah. Taberani, El-Mu'cemül Kebir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bakın arkadaşlar bunda da amel edin. Olur da bir imam olursanız, bir cemaate imamlık ederseniz safları tek tek kontrol edin. Hazreti Ömer radıyallahu anh sünnetidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün safları tek tek kontrol ederdi. Baktı cemaatten biri eksik gelmemiş. Namaz bitince onun evine gitti. Kapıyı tıklayınca hanımı açtı. Dedi ki kocan nerede? Dedi ki ya Emir el Müminin sabaha kadar namaz kıldı. Bak sabaha kadar namaz kıldı. E yorgun düştü, sabah namazını evde kılıp yattı. Dedi ki keşke sabaha kadar uyusaydı da sabah namazına cemaate gelseydi dedi. Konu bu kadar basit. Takva numarası sabaha kadar namaz kılmanıza gerek yok arkadaşım. Sabah namazını camide cemaatte kılın, yatsıyı da kılın, aynı sevabı alırsınız. Ne konuşuyorsun sen be? İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor. Cennette öyle bir ırmak yaratılmıştır ki ona efyah denir. Yani onun yanında zaferandan yaratılmış huriler vardır. yetmiş bin çeşit güzel sesle Allah Celle Celaluhu tesbih ederler ve onlar derler ki biz camide cemaate devam edenlere aitiz derler. İbn Hicazi Tühfetül İhvan'da geçer. Her kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi sevap alır. Sabah namazını cemaatle kılarsa gecenin tamamını sabaha kadar uyusa bile ibadetle geçirmiş gibi sevap yazılır. Peki sabaha kadar ne yatsı ne sabah namazı kılanlar ne olacak abi? Sabaha kadar melekler ona lanet edecek. Bak Allah Allah, olaya bak olaya. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki bizimle birlikte yatsı namazına ve sabah namazına katılmayan kişi hakkında biz o acaba münafık mı diye düşünmeye başlardık diyor. Yatsı namazına gelmedi bu adam. Bu adam sabah namazına gelmedi. Acaba bu adam münafık mı diye diyor. Onun hakkında şüphelenmeye başlardık. Bu nasıl iştir ya? Müslüman namaz kılmıyor be.
Müslüman ne demek namaz kılmıyor ya? Estaizu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salâ. İnnallaha ma'as sabirin diyor. Allah Celle Celaluhu. Allah'tan namazla yardım isteniyor. Allah Celle Celaluhu. Ne konuşuyorsun sen be? Hayatında namaz yok, abdest yok, Kur'an yok, zikir yok, sohbet yok. Dikkat et. Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim cemaatle namaz kılınan bir mescitte kırk gün öğlen namazını bak birinci rekatını kaçırmadan namaz kılarsa o sebeple ona diyor cehennemden berat yazılır. Beyhaki Şuab-ül İman. Hasan-ı Basri Hazretleri rahmetullahi aleyh, Rabbim şefaatine nail eylesin. Amin. Şöyle buyuruyor. Bir kişi ikindi namazını cemaatle kılarsa bu diyor bir aç diyor Müslüman doyurmasından daha sevaptır. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'ı hatminden daha sevaptır. İkindi namazını camide cemaatle kılmak bir Kur'an hatminden daha sevap. Hadi bakalım. Cemaat neymiş? Öğrenin. Dikkat et. İmam-ı Gazali Kaddesallahu sirruhu, Rabbim şefaatine nail etsin, amin. Her kim ikindi namazını cemaatle kılarsa onun için bir hac sevabı vardır. Akşam namazına kılarsa bir umre sevabı vardır. Abi ne istiyorsun daha ya? Bu cemaatle namaz kılmayanların başı büyük belada. Büyük belada. Dikkat et. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim o bak bunu da okuyalım ondan sonra. Diyor ki münafık bir kimse diyor kırk gece yatsı namazına cemaatte devam edemez. Münafık kırk gün üst üste cemaatte namaz kılamazmış. Aranızda varsa bunu yapan bir düşünsün bakalım. Hadi. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim yatsı namazını ilk rekatını kaçırmadan cemaate, cemaate gelirse buna karşılık o diyor cehennemden kurtulur. Rabbim bizi onlardan eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.